Merhaba gençler, ben biyoloji öğretmeniniz Gizem Hocam. Bugün sizlerle limit avantajın AYT sorularını çözeceğiz. İlk biyoloji sorumuzdan başlayalım isterseniz. mRNA'daki nükleotit dizilimi sentezlenecek olan protein diyor. Yani bir nükleotit dizilimini biliyoruz mRNA'da ve bir protein sentezlenecek. Şimdi mRNA kendi şifresini nereden alır? Tabii ki de DNA'dan alır, değil mi? Dolayısıyla her bir üçlü nükleotite de şifre diyorduk hatırlarsanız. DNA'daki adı koddu, DNA'daki adı ise kodondu. Ve bu kodonlara uygun amino asitler geliyordu tRNA tarafından ve buna uygun da mesela amino asit 1 olsun, amino asit 2 olsun. Buna uygun da amino asitler gelerek protein sentezleniyordu. Şimdi biz mRNA'daki bu dizilimi biliyorsak amino asitlerin çeşidini bilebiliriz. Hatta sırasını da bilebiliriz ve sayısını da bilebiliriz. Dolayısıyla hepsini belirleyebiliriz. Evet, bir diğer soruya bakacağım. Bu sorumda iletim dokuya ait bazı özellikler var. Benden ksilemi istiyor. Şimdi iletim dokuları hatırlayalım isterseniz. İletim dokular iki taneydi. Biri ksilem, diğeri ise floem'di. Ksilem dediğimiz şöyle bir boru olsun ksilem, yani bir diğer adı odun borusu. Kökten suyu ve minerali alıp ta yapraklara kadar taşıyordu ve tek yönlü bir taşınma söz konusuydu. Dolayısıyla hızlı bir taşınma söz konusuydu ve bu taşıma pasif taşıma olarak gerçekleşiyordu. Ve neler taşınıyor dedim? Su ve mineraller. Su ve mineraller diyorsam bunlar inorganik midir? Evet. Madde taşınması pasif ve hızlıdır. Doğru. İnorganikler taşınır. Evet. Hücre çeperinde lignin birikmiştir diyor. Evet, hücre çeperinde lignin biriktiği için iletim doku oluşmuştur bu şekilde. Dolayısıyla doğrudur. Üçü de ksileme aittir diyeceğiz. Floem ise soymuk borusuydu. Soymuk borusunda taşınım kökten yapraklara olduğu gibi yapraklardan da köke doğru olabiliyordu. Yani ksileme göre yavaş bir taşınma ve aktif bir taşınma söz konusuydu. Yani enerji harcanıyordu. Peki burada neler taşınıyordu? Burada besin taşınıyordu. Dolayısıyla kısaca bahsetmiş olduk. Evet, bir diğer soruya geçiyorum. Doğal seleksiyonla ilgili bir soru. Doğal seleksiyon doğada güçlü olanların kalıp güçsüz olanların yok olması diyebiliriz. Dolayısıyla Bir güçsüzler yok olduğuna göre kalıtsal çeşitliliği azaltıyor diyebiliriz. Kalıtsal varyasyonlara sebep oluyor diyemeyiz. Zaten 1 ile 2 ters söylemiş. Ortam şartlarına uygun özelliklere sahip olmayan canlıları ayıklar diyor. Evet, seleksiyon seçilim yani ayırt etme demektir, ayıklama demektir. Dolayısıyla doğru olacak. Ve cevabımız 1 ve 3 D seçeneği oldu. Devam ediyorum. 31. soruyla karşı karşıyayız. X bezine bakıyorum. Beynin yapılarını hatırladığımızda X bezi hipofiz beziydi. Yani hipotalamus tarafından kontrol edilmiş olan bir bezdi. Hipofiz bezi bazı hormonları uyarıyordu. Bazı hormonların salgılanmasını sağlıyordu. Bunlardan bir tanesi üreme hücrelerinin üretimini uyaran FSH'tı. Yani bu X bezi tarafından oluşan bir şey. Kanın ozmotik basıncı arttığında kana ADH salgılayan ADH da X bezinin hipotalamusun arka lobundan salgılanan bir bezdi. Bu da bir hormondu. Bu da doğru. Hipotalamusun zaten denetiminde çalışıyordu hipofiz. Evet, bu da doğru. Böbrek üstü bezinin kabuk bölgesine uyaran hormonu salgılıyor. Yani adrenokortikotropik hormonu uyarıyordu. Bu da doğru. Yalnız pankreası uyaran hipofiz değildir. Pankreası hiçbir bez uyarmaz. Bu nedenle cevap yani yanlış olan A seçeneğidir diyeceğiz. Evet. Bir diğer soruya geçiyorum. Bitkilerdeki fotosentezin ışıklı evresiyle ilgili yanlıştır demiş. Işıklı evreye bakacağız. Şimdi fotosentez nerede gerçekleşiyordu? Çift zarlı olan organelimiz yani tabii ki bitkide olan kloroplast organelinde gerçekleşiyordu. Şimdi hemen yeşil rengimi de almak istiyorum çünkü kloroplast yeşil renkliydi. Bunun sebebi de granalarda bulunan klorofil pigmentinden dolayıydı. Dolayısıyla bu çizmiş olduğumuz yuvarlaklar grana ve içindekiler de klorofildir. Sıvısına da stroma diyordum. Granada ışıklı evre gerçekleşirken stromada ışıksız yani karanlık evre gerçekleşiyordu. Kloroplastın granasında gerçekleşir. Birinci seçeneğim doğru. Işıktan bağımsız reaksiyonlarda kullanılmak üzere NADPH üretilir. Evet. Işıklı evrede ne oluyordu? Işığın gelmesiyle, hemen bir ışık getirelim. Işığın gelmesiyle bir elektron fırlayacak ve bu elektron fırlamasıyla da Ne olacaktı? Su parçalanacaktı. Suyun parçalanmasına fotoliz diyorduk. Su hidrojen ve oksijene parçalanacaktı, değil mi? Daha doğrusu şöyle yapmam gerekiyor sanıyorum. Şurayı karalayalım. Evet. Şöyle bir parçalanma söz konusu. Bu süreçte de elektronlar fırladığı için ortamda hidrojenler, elektronlar var. NAD molekülümüzde bu hidrojenleri tutacak ve NADPH'ı üretecekti. Dolayısıyla bunlar nerede üretiliyor? Tabii ki nerede kullanılıyor? Bu arada ATP de üretiliyordu. ADP'den ATP üretimi de söz konusuydu. Bunların ATP'nin üretimi ve NADPH ışıktan bağımsız evrede kullanılmak üzere üretiliyordu. Dolayısıyla B seçeneğim de doğrudur. Karbondioksit tüketilip glikoz üretilir diyor. Karbondioksitin tüketildiği evre stromaydı. Karbondioksit burada giriyordu devreye ve bunun sonucunda C6H12O6 dediğimiz glikoz üretilecekti. Yani bu seçenek yanlıştır. Işıktan bağımsız reaksiyonlarında kullanılmak üzere ATP üretilir. Evet, ışıklı evrede üretildi. Suyun fotolizi sonucu oksijen üretilir. Evet, bakınız su burada fotoliz oldu. Dolayısıyla doğrudur. Yani cevabımız C seçeneği diyoruz. Evet, 30. soruya geçelim. Bu durumun temel sebebini sormuş. Şimdi durumumuza bakalım. Tükürük öz suyundaki amilaz yutma sırasında mideye gidiyor. Buna rağmen midede karbonhidratların sindirimi olmuyor. Bunun sebebi ne olabilir? Bunun sebebi şimdi ağzımız tükürük bezinin salgıladığı amilazın çalıştığı pH aralığı ağızda nötrdür. Yani 7'dir diyebiliriz. Midenin pH'i ise asidikti, yani 1 ve 2 arasıydı. Hatta ince bağırsakların pH'i ise baziktir değil mi diyorduk? Yani pH burada 7'den fazla 8'dir diyebiliriz. Şimdi bu gibi durumlarda enzimlerin çalışması için bunları etkileyen faktörlerden biri de pH'tı. Hatta su da çok önemli bir faktördü. Dolayısıyla midede amilazın çalışamamasının temel sebebi mide pH'ının amilazın çalışması için uygun olmamasıdır diyeceğiz. Yani cevabımız B seçeneği olacak. Evet, bir diğer soruya geçiyoruz. Lenf sistemi ile ilgili bir soru. Lenf sistemini hatırlayacak olursak, lenf sistemi Kanın değil de ak kan dediğimiz, yani dolaşım sıvımızın taşındığı bir sistemde. Bu dolaşım sıvımızda neler vardı? Ak yuvar hücrelerimiz vardı ve bunlar savunmada görevliydi. Bu ak yuvar hücreleri lenf sisteminde dolaşırken kan dolaşımına göre daha yavaş hareket ediyordu. Kanın bulunmamasından dolayı da, yani kırmızı olmamasının sebebi lenf sistemindeki sıvının, biz buna lenf sıvısı diyoruz. Bu lenf sıvısı kırmızı olmadığı için al yuvar ve kan pulcuğu içermiyordu. Ama ak yuvar içeriyordu diyeceğiz. Lenf sıvımızda ak yuvarımız vardı. Lenf damarlarımız da var aynı zamanda. Lenf damarlarımız kan damarları gibi değildi. Lenf damarları, iki tane lenf damarı vardı. Bunlardan bir tanesi toplar damar ve bir diğeri de kılcal damardı. Hatırlarsanız kan dolaşımında atar, toplar ve kılcal vardı. Hatta kılcal damarlar atar damar ve toplar damar arasında bulunuyordu. Yalnız lenf sisteminde böyle bir şey yok. Lenf sisteminde sadece kılcal ve toplar damarlar var. Dolayısıyla atar damar içerir seçeneği yanlıştır. Cevap C diyeceğiz. Yalnız A seçeneğimizi de açıklayalım. Lenf sisteminin bir diğer görevi de ince bağırsağımız olsun bu ve ince bağırsağımız biliyorsunuz ki kılcal damarlarla kaplı. Bu kılcal damarlardan bir kısmı kan kılcalı olurken diğer kısmı da lenf kılcalıydı. Ve ince bağırsağımızda emilim oluyordu. Besinlerin emilimi oluyordu. Glikoz, amino asit, B ve C vitaminleri gibi besinlerin emilimleri kan kılcalına gönderilirken yağ asitleri, gliserol ve yağda eriyen vitaminler, yani ADEK vitaminlerinin emilimi ise lenf kılcallarına gönderiliyordu ve lenf kılcalları bunu kalbe taşıyordu. Yani A seçeneği de doğrudur diyeceğiz. Evet, 35. soruyla devam ediyorum. Sağlıklı bir insanın kan plazmasında ve glomerulustan Bowman kapsülüne süzülen sıvıda ortak bulunan şey nedir diyor. Şimdi kan plazmamızı hatırlayalım. Kanımızı aldığımızda bir tüpe koyduğumuzda, sentrifüj dediğimiz cihazda döndürdüğümüzde dibe çöken kısımlar kan hücreleri iken, yani al yuvar, ak yuvar, al yuvar, ak yuvar ve kan pulcuğu iken üstte kalan kısım da plazma kısmıydı.
Plazma kısmında besinler, hormonlar, işte üre, kan proteinleri bunlar olabiliyordu. Bowman kapsülü dediğimiz ise hemen hatırlayalım. Böbreklerimizin süzme birimlerine nefron diyorduk. Ve bu nefronun yapısında Bowman kapsülü, Bowman kapsülünden sonra tüplerimiz vardı, idrar kanalına bağlanan tüplerimiz, belki hatırlarsınız. Ve bu Bowman kapsülünün içerisinde kılcal damarlardan oluşmuş glomerulus kılcalı vardı. Şimdi glomerulus kılcalından Bowman kapsülüne bazı maddeler süzülerek geçiyordu. Yani burada nefronlarda süzülme meydana geliyordu. Bize işte plazmada ve bu süzülen maddelerdeki ortak şeyi sormuş. Bu ne olabilir? Glikoz, besin olabilir. Değil mi? Sonra baktığımızda başka ne olabilir? Fibrinojen demiş. Fibrinojen bir kan proteinidir. Ama kan proteini büyük olduğu için süzülme olayıyla glomerulus'tan Bowman'a geçemez. Dolayısıyla 2 numaralı seçenek olmayacak ortak olarak. Üre olabilir. Çünkü üre metabolik atıktı. Dolayısıyla hem kanımızda bulunuyor hem de aynı zamanda kanda bulunup böbreklerden de süzülerek atılacaktı. Geri süzülecek, geri emilim olacak, salgılanacak. Bu gibi olaylardan sonra idrarla dışarıya atılacaktı. Dolayısıyla 1 ve 3 ortak olarak bulunandır diyebiliriz. Peki bir diğer soruya geçiyorum. Uzun bir soru gibi görünmesine rağmen aslında temel olarak çok basit bir soru. Meselson ve Stahl diye bilim insanlarımız var. Bir deney yapıyorlar ve neyi ispatlamış olabilirler? Şimdi deneye baktığımda ağır azot içeren bir DNA var. Ve DNA'nın ağır azotlu olduğu için deney tüpünün dibinde bantlaşma yaptığını görmüşüz. Sonra ağır azot içeren DNA'ları, bakın ağır azot içermesine rağmen normal azotlu bir ortamda çoğalttığımızda bir kendinden DNA'sının bir kısmını alıp bir de ortamın DNA'sını alıp melez bir DNA oluşturduğunu görüyoruz. Bunun da deney tüpünün orta kısmında bantlaşma yaptığını görüyoruz. Daha sonra bu birinci nesil bakteriler normal azot içeren ortamda ikinci nesil bakterilerin oluşmasını sağlamış ve bu da bekletildiğinde normal azotlu ve melez DNA'ların olduğunu görüyoruz. Yani bu durumda DNA'mızın çift sarmallı bir yapı olduğunu biliyorduk. Ve DNA kendini eşlerken sarmalını açtığını, ortamın DNA'sını da yani ortamın nükleotitlerini aldığını biliyorduk değil mi? Kendini eşlemesi bu şekilde oluyordu. Dolayısıyla burada neyi ispatlamışlardır? DNA'nın yarı korunumlu olarak kendini eşlediğini ispatlamışlardır diyebiliriz.
Evet. Bir diğer sorum yaprakla ilgili. O zaman sizin için bir yaprak kesiti çizmek istiyorum. Şimdi yaprağın enine kesitini aldığımızda üst kısmında epidermis hücrelerimiz vardı. Epidermisin üstünde mumsu bir tabaka, hatırlayın, kütikula tabakası vardı. Kütikula tabakasının altında epidermis dediğimiz örtü dokumuz bulunuyordu. Ve bu epidermisin altında da yaprakta fotosentezden sorumlu olan parankima hücreleri bulunuyordu. Bu parankima hücrelerinin altında da böyle biraz daha boşluklu, süngere benzeyen hücreler ve bunların üzerinde klorofiller bulunuyordu. Çünkü niye bunlar ne yapıyor? Fotosentez yapıyor demiştim. Tabii fotosentez yapmasının dışında, pardon, daha doğrusu bunların aralarında da neler vardı? İletim demetleri ve bu iletim demetlerinde ksilemler, floemler mevcuttu. Sonra bunun tabii ki yine altında devam eden bir epidermis, alt epidermis dediğimiz hücreler bulunuyordu diyeceğiz. Bu epidermis üst epidermis ise bu da yaprağın alt epidermisidir diyoruz. Şimdi epidermis hücreleri. Şimdi bu sünger ve palizat parenkimasının bulunduğu kısım, yani şurası mezofil tabakası olarak adlanıyordu. Şimdi mezofil tabakası diyorum. Mezofil tabakasında ne gördüm? Burada palizat parenkiması var dedik. Burada sünger parenkiması var dedik. Ve bunların arasında iletim demetleri, yani ksilem ve floem var demiştik. O zaman hangisi olmadı? Epidermis bulunmadı. Çünkü epidermis mezofil tabakasında yer almıyor. Onun üstünde ve altında yer aldığını görmüş olduk. Evet. Bir diğer 38. sorumuzla karşı karşıyayız. Fasulyeden bahsediyoruz, tohumdan bahsediyoruz, çimleniyor. Şimdi çimlenme durumunda tohum büyüme evresindedir. Büyümesiyle beraber de ne yapacak? Tabii ki oksijenli solunum yapacaktır, değil mi? Oksijenli solunum yapar, besinleri tüketir, değil mi? Besin kullanır, metabolik atık üretir. Bunları konuşacağız sizlerle. Metabolik atık oluşturur. Çünkü büyüyordur canlı. Şimdi bununla ilgili hangileri yazılabilir? Burada x'ten zamanla x'in azaldığını görüyoruz değişken olarak. X değişkenine ne yazabiliriz? Tohumun kuru ağırlık miktarı azalmıştır diyor. Evet, tohum besinlerini kullandığı için artık gitgide tohumun kuru ağırlık miktarı azalabilir. Bunu alabiliriz. Tohumun tükettiği oksijen miktarı azalmış görünüyor.
Hayır. Tohum çok oksijen tüketir. Dolayısıyla tükettiği oksijen miktarı artar. Yani bunu yazamayız. Tohumun tükettiği karbondioksit miktarı azalır demiş. Bir kere tohum karbondioksit tüketmez. Karbondioksiti üretir. Bu nedenle bunu da yazamayız. Yani cevap sadece bir, yalnız bir diyeceğiz. Evet. Devam ediyorum. Burada oksijenli solunumun evrelerini görüyoruz. Ökaryot bir canlıdaki oksijenli solunumdan bahsedeceğiz. Oksijenli solunumu biz 3 evrede inceliyorduk. Birinci evremiz glikozun piruvata parçalanması, glikoliz evresiydi. Glikoz 6 karbonluydu, piruvat ise 3 karbonluydu, değil mi? Sonra asetil-CoA'ya dönüşmüş. Asetil-CoA'ya dönüşürken asetil-CoA 2 karbonluydu hatırlarsanız. Sonra Krebs evresi var. Krebs evresinde neler üretiliyordu? Burada karbondioksit üretiliyordu Krebs evresinde. ATP üretiliyordu substrat düzeyinde. Sonra ortamda hidrojenlerim dağıldığı için hidrojenlerimi tutan bir NADH'lar vardı. Bir de burada FAD dediğimiz FADH'lar vardı. Bunlar hidrojen tutucularıydı. Daha sonra ETS evresi var. ETS evresinde de oksijen devreye girerek ne oluşturacaktı? Suyu oluşturacaktı, değil mi? Peki, şimdi burada acaba neden bahsedebiliriz? Neler olabilir? Bir karbondioksit olabilir demiş, olabilir. Çünkü Krebs evresinde karbondioksit açığa çıkıyordu. 2 substrat düzeyinde fosforilasyonla ATP olabilir. Evet, ATP üretilmiş olabilir. Bakın buraya yazmıştık. 4 su olabilir demiş. Evet, su oluşturacağız ETS'nin sonucunda. 3 NADPH olabilir demiş. Şimdi bakıyorum NADPH olması için 3'ün hidrojeni tutması lazım ama nerede hidrojenler tutuluyor? Krebs evresinde tutuluyor. Bu Krebs evresinde gerçekleştiği için ETS'de gerçekleşmediği için yanlıştır diyeceğim. 4. Solunumda kullanılan oksijen işaretlenirse 4 numaralı molekül işaretlenebilir demiş. Yani 4 numaralı molekül solunumda kullanılan oksijen, evet, oksijen solunumda kullanıldığında suda açığa çıkıyordu. Dolayısıyla bu da doğrudur. Yani D seçeneği yanlıştır diyeceğiz. Ve biyolojimizin son sorusuna geliyorum. Bu da solunum sistemiyle ilgili bir soru. Bir insanda solunum yoluyla alınan oksijenin vücut hücrelerine taşınması sırasında hangileri diğer dördünden daha sonra gerçekleşir? Yani bana en sonuncuyu soruyor. En son gerçekleşene bakacağım. Şimdi hatırlayalım. Oksijeni aldık ve oksijen nerede taşınacak? Alveollerde, değil mi? Alveol kılcallarına geçecek. O zaman bakıyorum nerede bu seçeneğim? Alveoldeki oksijenin difüzyonla alveol kılcalına geçmesi. Bu birinci olay diyebiliriz.
Daha sonra alveol kılcalına geçtikten sonra ne olacak? Burada hemoglobinler bekliyordu oksijeni. Hemoglobin oksijenle birleşecek ve oksihemoglobin adını alacak. Dolayısıyla oksihemoglobin miktarımız artacak. E seçeneği için de 2 numara diyebiliriz. Peki sonra kan oksijence zenginleşti ve bu kan akciğer toplar damarına gelecek ve buradan kalbe taşınacak. O zaman bu da 3. numaralı olay diyebilirim. Peki daha sonra ne oldu? Artık hemoglobinin oksijenle işi bitti, değil mi? Ve hemoglobin oksijenden ayrılacak. Bu olayın gerçekleşmesi doku kılcallarında meydana geliyordu. Yani doku kılcallarında oksijen hemoglobinden ayrılacak 4 numaralı olay. Ve ayrıldıktan sonra kan plazmasındaki oksijen difüzyonla doku sıvısına geçecek. Bu da 5. yani en son gerçekleşen olaydır. Yani cevabımız B seçeneğidir. Evet, teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.